Cerkutay, beni duyar mısın yiğidim?
Duymaz! Şehzadem bir şey yap. Bir şey yap şehzadem.
İyi olacak. İyi olacak.
Eyvallah. Yiğidim. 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 Yiğidim kalk hadi kalk. Kalk yiğidim, daha neler edeceğiz. Daha sana alplık öğreteceğim. Yiğidim hadi. Cerkutay.
Ülgen, sakın yüreğini karartmayasın. Hem şifa arayacağız hem dua edeceğiz. Allah'ın izniyle iyi olacak.
İnşallah. Gonca Hatun. Yaralara süresin Gonca Hatun. Sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Bu işe yarayacak mı dersin Alaaddin Bey?
Hanzahir'dir. İnşallah yarayacak. Yaraması gerek.
Gerek ne demek Alaaddin Bey? Sen şifacı değil misin?
Zehri bulmaya çalışırım Mehmet Bey. Zehri bulacağım ki panzehir edeceğim.
Elini çabuk tutasın o vakit Alaaddin Bey. Sanmayasın ki bu baskında mesuliyetiniz yoktur. Biadı geri alıp birliği bozan sizsiniz.
Mehmet Bey!
Mehmet Bey, şimdi ne vakti ne yeridir. Ahalinin hakkına girmeyesin.
Bala, Alaaddin deyin hele ahval ne?
İyi değildir baba. Şey değil.
Beyim.
Oy. Oy benim kuzum. Oy kuzum.
Beyim bir şey et beyim. Beyim gözümün önünde oğlum gider beyim, daha yeni baba dedi. Bir daha diyecek mi? Bir daha diyecek mi beyim?
Ya, ya, ya. Cerkutay. Yo. Deme öyle. Olur mu hiç öyle şey ha? Cerkutay öyle kolay pes eder mi? He? Kuzum benim. Ha?
Bana bak. Sakın ha. Neyse düşmek yok. Sakın ha. Duyar mısın beni? Bak bana. Cerkutay ölmez.
Cerkutay.
Ölmez.